Adamlar taşınıyor zaten, kimse burada kalmayacak. Daha elektrikleri bile yok. Dükkanların rafları yapılacak, elektrik yok, su yok. Mesela benim dükkanım daha verilmedi. Bekliyorum yani, nereye çıkacağım? Ben buraya 10 yılımı vermişim. Ben nereye taşıyacağım dükkanı? Ben 4 tane yetim bakıyorum. Ben bu saatten sonra yaşım kaç olmuş, gidip el işi mi yapacağım? Yani bana bir şey söylesin, bana bir tane dükkanı versin, ben gideceğim, her şeyini yapacağım. Yani ben kendilerden hiçbir şey istemiyorum. Mesela hibe istemiyorum, bir şey istemiyorum. Dükkanımı istiyorum. Bir tane bana da bir yer göstersinler yani.
Aşağı gitmek demiyoruz, aşağı gideceğiz ama aşağı şu an daha tam faaliyette değil, hazır değil. Yani gidiyoruz mesela elektrik yok, su yok, tam faaliyete geçmediği için. Yoksa biz niye gitmeyelim yani? Mesela bak bazı arkadaşlarımız hep dükkanları sökmeye başladı zaten. Bu bir günde de yani sökülüp de gidecek değil bu yani. Çünkü bir dükkanı boşaltmak en azından 15-20 gün alır. Yaptığımız bir şey doğru mu bizim? Doğru değil. Ama bize denmeden yapıldı. Mesela diyecek ki belediye işte ben orayı kapatıyorum. Ona göre size tedbirinizi alın diyecek. Vatandaş ona göre tedbirini alır yani. Yani bir de şu bayram arifesinde yani bu olmaz yani.